4x2 Elite'de bu ay birçok insanın hayali gerçek olacak. Birçok insanın hayaline de güncelleme gelecek. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün sizlerle showroom turu videosu çekmek için birlikteyiz. Şubat ayı showroom turu, onu da baştan ekleyelim. Sonra birçok showroom turumuz var, karışmasın birbiriyle. 2022 yılı Şubat ayı showroom turu videosuyla birlikteyiz. Ve ilk önce de elektrikli aracımız olan, komple full elektrikli olan aracımız olan Kona'nın, Kona EV'nin yanından başlayalım istedik. Evet, böyle cıldır cıldır yanan mavi Kona'mızın yanından başlıyoruz showroom turumuza. Showroom'umuzun da hemen girişte sol tarafında baş köşesindeki aracımız. Bu araçtan iki adet var elimizde şu an için. Elektrikli Kona düşünenler, şehir içinde çok fazla kilometresi olanlar, artan yakıtlarla birlikte yakıt tüketimiyle baş edemeyecek kadar çok kilometresi olanların düşünebileceği çok keyifli bir araçtan bahsediyoruz size. Bu araç üstüne defalarca videolar yaptık. Donanımından birçok kez bahsettik. Onun için çok detaylı donanımına girmeden en full paketi deyip yavaş yavaş istersen Elantra'nın yanından beri, hatta şöyle Santa Fe'yi de bir göz gösterip Elantra'nın yanından beri showroom'un arka taraflarına doğru gidelim istiyorum kardeşim seninle. Santa Fe var yine podyumumuzda. Santa Fe'nin Palladium grisi dediğimiz çok da sevilen renklerinden birisi. Santa Fe'miz var elimizde. Yaklaşık 8-9 adet Santa Fe'miz var. Hepsi de satışa hazır. Hepsi de sahiplerini bekler konumda. İnsanların hayallerini süsleyen bu araç artık hayalden biraz daha yakın hale geldi. Bu segment demek istiyorum daha doğrusu. Hani çok ciddi rakamlarla, bazı insanların hayalinin bile dışına çıkan rakamlarla alınabilen Santa Fe'ler, daha doğrusu D SUV araçlar Santa Fe'lerle artık birçok insanın hayallerinin içine girmeyi başardı. Elimizde dediğim gibi 7-8 tane ya da 8-9 tane Santa Fe'miz var. Rengarenk var. İstediğiniz renk var. İç döşeme olarak da birkaç renk seçeneği var. Birkaç derken iki renk seçeneği var biliyorsunuz. Her ikisinden de elimizde mevcut. Onlar için de yakından tanımanız için de showroomlarımıza bekliyoruz. Geçen gün yine Yusuf'la yaptığımız bir videomuz vardı. Ayın gözdesi videosuydu. Elantra Smart'tan bahsetmiştik. Elantra Smart'ımız da var elimizde bu arada. Elantra Smart'tan birkaç rengimiz var. O videodan sonra bir tanesi, o videoyu zaten dün ya da önceki gün yayınlamıştık. Dün bir tanesini verdik. Şu an 3 tane yanlış hatırlamıyorsam aracımız kaldı elimizde. Onlar da sahiplerini bekliyorlar. C sedan ama D görüntüsü olan C sedan, geniş bir araç. Donanım olarak da oldukça dolu bir araçtan bahsediyorum size. Elantra'lar da elimizde mevcut. Evet Yusuf, seni dinliyorum kardeşim.
Abi hatta senin Elantra ile arka yaşam alanı adlı bir videon var. Onun da linkini hatta şu anda sağ üst tarafa bırakıyorum.
Var, evet. Tamam.
Arka genişliğini konuştuğum bir videoydu.
Evet, evet. Kahve içmiştik hatta, arkada oturup kahve içmiştik.
Çok geniş bir arabaydı. Aynen öyle.
O genişlikte. O abartı değildi. Gerçek manada oturup bacak bacak üstüne atıp kahve içebileceğiniz genişlikte bir C sedandan bahsediyorum size. Hakeza bagajı da öyle, şoför tarafı da öyle, her şeyiyle muhteşem bir araç. Zaten dıştan baktığınızda da tabiri caizse eskilerin tabiriyle salla araba, hatta gemi gibi araba derlerdi. İşte gemi gibi araba size. Elantra Style Comfort'tan bahsetmiştik kısaca. Smart'ın bir alt paketiydi, otomatikteki başlangıç paketti. Bunun altında sadece bir tane düz vites Style paketimiz vardı. Bu Style Comfort'tu. Style Comfort da yine ulaşılabilesi bir araçtı. Yine o segmente, o D segmentine yakın C segmentine, o geniş, o gemi gibi arabaya daha makul rakamlarla ulaşmak isteyenler de Elantra Style Comfort'a. Ben düz vitesten başka araç kullanmak istemiyorum diyenler için de son aracımız, tekrar söylüyorum bak üzülürsünüz. <laughs> Bu lacivert, bu derin mavisi araçta düz vites Style paket Elantra, aynı görüntüye düz vitesle ulaşmak isteyenler için de showroom'umuzda. Ben de bu hastalık haline geldi. Açık gördüğüm kapıları mutlaka kapatmak istiyorum. Şurada elimizde bir tane showroom'da şu an için sergileyebildiğimiz ama devamının geleceğini de bildiğimiz bir aracımız var. Bayon'un Style paketi otomatik 1.4 motor bu arada. Çok hızlı bir giriş yaptı <laughs> piyasaya araç. Yani tabiri caizse deli dehşet satılan bir araç haline geldi. Çünkü Style Comfort normalde de hani alınabilecek rakamlar açısından baktığımda normal bir alımda da ötv muafiyetli, yani raporla bir alımda da alınabilecek, o rakamlara alınabilecek en yüksek donanıma sahip araçlardan biri, belki de araç diyebilirim yani. Çünkü aracın orta paketinden bahsediyorum. Style paketinden burada birazcık durmak istiyorum. Araçta sunroof, elektrikli katlanır yan aynalar, 17 inçlik çelik jantlar ki elmas kesim çok da şık görünüyor. 8 inçlik bir geri görüş ekranı ki Android Auto'yu ve Apple CarPlay özelliğinde destekleyen bir geri görüş ekranıydı ve kablosuz olarak destekliyordu. Deri direksiyon, hız sabitleme, yağmur far ve arka park sensörü, dijital klima, kablosuz şarj imkanı ve çok şık bir ambiyans aydınlatma, yokuş kalkış destek sistemi, 411 litrelik bir bagaj, çok klas bir görünüm ve B SUV'de şu anda gözde olmuş bir araç. Hani bizim Tucson'umuz, i20'miz var ya, ikinci el piyasasında böyle patladı gitti diyeceğimiz, ne zaman isteseniz satabileceğiniz, artık Bayon'da o grubun içine girmeyi başardı. Çok hızlı satılan ve çok keyifle satılan, kullanırken de çok keyifle kullanılan bir araç haline geldi. Elimizde şu anda mangrove yeşili, çok da şık bir renk. Mangrove yeşili aynı zamanda lansman renginde aracın. Bir tane Style Plus, Style paket sergilediğimiz aracımız var. Bunun haricinde gelecek 1.4 Style araçlarımız da var. Burada şundan da bahsedeyim. Showroom'da şu anda i20 göremiyorsunuz ama i20'de 1.4 Style ve 1.4 Style Plus araçlarımız gelecek. Alımları yapıldı. Sevkiyatlarını bekliyoruz. 3-5 gün içerisinde, maksimum 10 gün içerisinde diyeyim hadi.
<clears throat> Alıcısıyla buluşturabileceğimiz, teslimat alanından yolcu edebileceğimiz, plakasını takıp gönderebileceğimiz araçlarımızı bekliyoruz. Hatta buradan şu küçük sözü de verelim. Bir küçük showroom turu daha onlar geldikten sonra i20'ler, Bayon'lar hani rengarenk buralara dizdikten sonra bir küçük showroom turu daha yaparız. O i20'leri de gösteririz. i20'nin Style Plus paketinde sürprizlerimiz var size 2022 modelinde. Onları da o videoda bahsedelim istersen Yusuf. Dedim ya işte burada bir Tucson krallığımız var zaten. Arkada da ufak böyle koloniler halinde kurulmuş bir krallığımız var. İstersen oraya doğru ilerleyelim. Elimizdeki araçların %98'i, %99'u Elit 1.6 Elit 4x2 Tucson'lar. Bir tane konfortumuz var elimizde. Şöyle gösterebiliriz orada. Kum taşı bronz renkte. İstersen ondan başlayalım. Tucson Comfort biliyorsunuz C SUV'de artık gözdeleri olmuş insanların. Birçok insanın dediğim gibi almak için uğraştığı ya da alamasa da gelip ziyaret edip görmek istediği bir kasadan bahsediyoruz. Tucson'un yeni kasasından bahsediyoruz. İşte 1.6 180 beygirlik motoruyla ve görselindeki bu şaşasıyla, bu görkemiyle ve donanımsal olarak da yadırganmayacak bir donanımıyla, yani anahtarsız giriş çalıştırmasından, geri görüş ekranından, işte far sensörü, arka park sensörü, elektrikli katlanır yan aynalar, elektrikli park freni, start stop özelliği, yokuş iniş, yokuş iniş eğim destek sistemi gibi birçok donanıma da sahip olan işte bu konfor paket Tucson'dan bahsediyorum. 180 beygir diyorum sizlere. Keyfini yaşayacağınız bir benzinli motor bu. Bu araca ulaşım da çok kolay artık, onu söyleyeyim. Rakamsal olarak da cazip bir rakamda. Elimizde bir tane kaldı. Onu özellikle söylemek istiyorum. Düşünen varsa, arzulayan varsa, isteyen varsa bana ya da diğer danışman arkadaşlarıma ulaşıp bu aracın sahibi olabilirler. Bu arada bir küçük kampanyadan da bahsetmeden geçmeyelim. Nedir o küçük kampanyamız? Küçük derken ciddi bir kampanya aslında. Tucson'un elitlerinde, gözdemiz olan Tucson'un elit paketlerinde şu anda 75.000 12 ay 0 faiz gibi cazip de bir kampanyamız var. Tabii bu kampanyada hani kullanabileceğiniz üst limitten mesela atıyorum 200, 220, 230, 150 bu miktarlarda da kredi kullanıp maksimum 24'e kadar bölebiliyoruz tabii. 300 bini geçen araçlarda. 24 ay, <clears throat> 18 ay, 12 ay gibi vadelerde de 75 bin 12 ay 0 faizde olduğu gibi bunlarda da düşük faizli krediyle araç sahibi olabiliyorsunuz. Onu da söylemeden geçmek istemedik. Duman grisi bir elit 4x2 Tucson'un yanındayız. Hemen yanında kumtaşı bronz, diğer yanında safir mavisi, işte ileride siyahı, yani rengarenk Tucson'larla dolu bir showroom. 4x2 Elite'de bu ay birçok insanın hayali gerçek olacak. Birçok insanın hayaline de güncelleme gelecek. Ne demek istiyorsun diye düşünüyor <laughs> şimdi Yusuf. Şöyle, zaten mevcutta bir Tucson kullanıcısıysa eski kasalardan işte onu güncelleyip yenisiyle göndermek istiyoruz. Böylece hayalini de güncellemiş olacağız onların.
Elite'den kısaca bahsedeyim yine istersen kardeşim. Tucson sonuçta ne kadar hani bir yıldan fazla bir süre, bir yıldır aşağı yukarı, bir yıl biraz geçti. Süredir herkesin bildiği, kullandığı bir araçsa da yeni yeni videolarımızı izleyenler olduğu için Tucson Elite'den biraz bahsetmek istiyorum. Yine Comfort'ta bahsettiğim gibi anahtarsız giriş çalıştırma, geri görüş ekranı falan bunlar var zaten, sıkıntı yok ama bunlara ilave olarak neler geliyor? Bir kere çok şık deri koltuklar geliyor. Böyle açık bej renkte. Ön iki koltukta ve direksiyonda ısıtma özelliğimiz geliyor. Panoramik cam tavan ve sunroof geliyor ki Tucson'la özdeşleşmiş bir durum bu. Ekranımız büyüyor. 8'den 10.25 inç'e çıkıyor ve dijital klimamız geliyor ama dijital klimamız öyle alelade gelmiyor. Çift bölmeli de değil, artık 3 bölmeli geliyor. Arka koltukta oturanlar için de bir ayarlama sayacı var araçta. Şerit takip sistemi, çarpışma önleyici sistem gibi ekstra güvenlik donanımlarıyla geliyor. Geçen sefer bir önceki kasa 2020 model elitlerde olmayan sürücü koltuğunda elektrikli ayarlama özelliği geliyor ve elektrikli bagaj geliyor orijinal kendi üzerinde aracın. Ve buton vites dediğimiz bizim de çok hoşumuza giden özellik geliyor. Artık vites topuzu elit paketle birlikte kalkıyor. Elit ve Elit Plus'ta buton vites dediğimiz özellik geliyor. Kablosuz şarj geliyor, ambiyans aydınlatma geliyor. Say say bitmez. Showroom turu videosu da bitmez. Demek ki kestiğin gibi videoda artık yer kalmadı ya da 4K ile bu kadar <laughs> çekebiliyoruz deyip kesmeden önce biz Elite'i de tanıttıktan sonra ve herkesi showroomlarımıza davet ettikten sonra istersen yavaş yavaş da Şubat ayı 2022 yılı Şubat ayı showroom turu videomuzun sonuna gelelim ve diyelim ki efendim kardeşim lütfen.
Gelmeden bir soru sormak istiyorum abi. Biraz da riskli bir konu olabilir.
Evet.
Abi seni Tucson Comfort'un yanına alabilir miyim?
Tabii ki. Hemen geçiyorum kardeşim.
Abi markanın göz bebeği, en çok satan SUV.
Evet. Evet.
ÖTV muafiyetine girme durumu var mı Comfort için?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bunu net olarak önce söyleyeyim. Şu anda ÖTV muafiyetiyle alabileceğimiz bir Tucson yok. Çünkü videonun bazen bu kısmını izleyip gerisini izlemiyorlar. Diyorlar ki videoda alınıyor dediniz. Kesinlikle öyle bir şey demiyoruz. Tucson ÖTV muafiyeti şu an alınamıyor. Ama sen ilerisi için bir soru sordun sanki. Dedin ki hani ileride alınabilir mi? Onu biliyorum ama onu bizim bilme şansımız yok.
Çok bekleyen var abi.
Bize de soruyorlar zaman zaman. Hani biz bilemeyiz ki Tucson inmez bir kere <laughs> 450 bine, onu söyleyeyim yani 450 bin limitine. Ama şunu net söyleyebilirim. O 450 bin limiti yukarı çıkar mı? Tucson'un en azından alt paketine yetişir mi? Onu biz bilemeyiz. Onu bildiğiniz gibi devletin karar verdiği, hükümetin karar verdiği bir durum. İnşallah girer. Biz isteriz Tucson vermeyi ama şu an için alamıyorlar. İlerisi için de hani net bir cevabım yok. Alamayacaklar gibi düşünüyorum. Çünkü öyle bir hani his var içimde. Hislerime de güvenirim bu konuda. Diyoruz. ÖTV muafiyle Tucson alınamıyor diyoruz ve yavaş yavaş da videomuzun sonuna geliyoruz. Ama videonun başında yapmayı unuttuğumuz duayı yaparak da videomuzu bitiriyoruz. Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka modeli olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamerle kalın, hoşça kalın.